Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün yine elimde benim çok beğendiğim, her yerde kullanabileceğimiz yuvarlak bir motif modeli var. Bunun nasıl yapıldığını size anlatmak istiyorum. Bu motiften isterseniz şimen tablo yapın. E, dantel ipiyle de yapılabilir. Ben denemedim ama denerseniz yapılabileceğini düşünüyorum. Oldukça güzel bir model. Merserize kazaklar, yelekler de yapılabilir aslında bu modelden. Şimdi e, hazırsak motifimize başlayalım. Yaparken e, normalde diğer modellerimi yaparken kullandığım iplikten bir tık incesini kullanıyorum. Alize Diva iplikle yapacağız bunu. Önce on tane zincir çekiyoruz. Bir ilmek attıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle kenarda kalsın bu. Zincirimizi birleştirelim ve halkamızı oluşturalım. Şu başlangıçta iplik kaçmasın diye şu hemen birinci zincirimize saymaya başladığımız birinci zincirimize ilmek kaydırma yöntemiyle yuvarlağımızı yapıyoruz. Ardından bir tane zincir çekiyoruz ve halkanın içerisine toplam on beş tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci sık iğneden sonra hemen başlangıç noktasındaki sık iğnemize kaydırma yöntemiyle geçelim. yedi zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi iki kere doluyoruz ve bir sonraki sık iğnenin tepesine batıp birinciyi tek, sonrakileri ikili, üç ve dörtten kapatıyoruz. Geçişte üç zincir, iki tane doladık. Bir sonraki sık iğneye birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki, dördüncüyü iki. üç zincir çekiyoruz. iki kere doladık. Sonraki sık iğneye yine aynı işlemi yapıyoruz.
Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki, dörtten kapatıyoruz ve yine üç zincir çekiyoruz. Bu şekilde toplam on altı tane yuva olacak şekilde sıramızı bitirelim. Son yuvaya da üç zincirimizi çekip buradaki zincirlerimiz, şurada geçişlerde üçer zincirimiz vardı. Şöyle sondan sayalım. bir, iki, üç tane zincir yuva için kalacak. Dördüncü zincire kaydırma yöntemiyle batalım. Sonra ilk yuvaya geçip bir, iki, üç ve dört tane sık iğne. Sonraki yuvaya bir, iki, üç, dört tane sık iğne. Bir sonrakine de yine aynı işlem. üç ve dört. Her bir yuvaya dörder tane sık iğne yapıp gelin. Evet, bir sonraki sıraya geçelim. Şimdi şurada ilk sık iğnenin tepesine kaydırma yöntemiyle geçtik. yedi tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Son ilmeğimizi şöyle biraz uzatıyoruz. Ne çok uzun ne çok kısa. Sonra birinciye değil ikinci zincire batıp şöyle bir zincir çekip birinci ilmeğimizin boyuna getiriyoruz. iki oldu. Bir sonraki zincire batıyoruz. Şöyle bir zincir oluşturup diğer ilmeğimizin boyuna getiriyoruz. Bir sonrakine batıyoruz, zincir oluşturuyoruz ve diğerinin boyuna getirdik. Toplam dört tane oldu. Şimdi tığımızın üstüne dolamıyoruz, fark ettiniz. Bir sonrakini şöyle zincire, direkt boşluktan bir zincir uzat. beş oldu. Bir zincir uzattık, altı. Bir zincir uzattık, yedi. Battık, bir zincir çektik, uzattık, sekiz. Battık, bir zincir çektik, uzattık, dokuz. Bir zincir çektik, uzattık, on tane. iki, dört, altı, sekiz, on tane uzun ilmeğimiz oldu. Şimdi bu on tanenin hepsini birden şöyle kapatıyoruz. Bir zincirle sağlamlaştırdık. İki zincir daha çekiyoruz ve bir sonraki gruba geçiyoruz. Şimdi bir sonraki şunu yapabilmek için iki kere tığımıza iplik doluyoruz. Sonra şu trabzanımızın hizasına gelen noktaya batıyoruz. Bunu bir, birinci tek, iki, üç ve dört kereden kapattık. Kapattığımız ilmeği biraz uzatıyoruz. Yine aynı diğerini yapmış olduğumuz gibi yapacağız. Sonra burada herhangi bir e, zincirin ya da ipliğin üstüne batmak yok. Direkt boşluğa battık. İkinciyi uzattık. Battık. Zincir çektik. Üçüncü. Battık. Zincir çektik. Dördüncü. Battık. Zincir çektik. Beş. Batıyoruz. Bir zincir altı. Battık. Bir zincir yedi. Battık. Bir zincir sekiz. Battık. Bir zincir dokuz. Yine aynı boşluğa batıyoruz. Bir zincir çekip on. on tane ilmeğimizi uzattık. Yine hepsini birden kapattık. Bir zincirle sağlamlaştırdık. İki tane daha üstüne çektik. Yani geçişte üç tane zincirimiz var. Yine iki kere doladık. Bir sonraki trabzanın hizasındaki noktaya batıyoruz. Birinci tek, ikinci iki, üçüncü iki, dördüncü ikiden kapattık. İlmeğimizi uzattık. Boşluğa batıp bir zincir ilmek uzatıyoruz. iki oldu. Bir zincir üç. Boşluğa battık. Bir zincir dört. Battık. Bir zincir beş. Battık. altı. Yedinci ilmeğimizi çıkardık. sekizi çıkardık. dokuzu çıkardık ve onu çıkardık. on taneyi birlikte kapatıyoruz. Bir zincirle sağlamlaştırıyoruz. Üstüne iki tane daha çekip bir sonrakini yapmaya geçiyoruz ve bu şekilde tüm trabzanların hizasında birer tane bu gruplardan yapıp gelelim. Şimdi sıramızı yine üç zincir çektik. Şurada ilk e, yapmış olduğumuz yaprağın, yaprak diyelim buna artık, ne diyeceğim bilemedim. Şöyle ucuna batıp kapatıyoruz kaydırma yöntemiyle. Şimdi yedi tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk boşluğa battık. Yani şu iki yaprağın arasındaki boşluğa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir sonraki boşluğa da batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Her geçişte sık iğne ile bir kapatma işlemi yapıyoruz ve her geçiş zincirimiz yedi tane. Sık iğne battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sık iğne. Hızlıca öreyim. yedi zincir, bir sık iğne. Son zincir. yedi zinciri çektik ve son boşluğa da battıktan sonra ilk yuvamıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört zincir. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. Her bir şu yuvaların ortasına şu pıtırcıklarını yapacağız ki motiflerimizi birbirine bağlayabilelim ve düzgün dursun. iki, üç, dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Yine bir, iki, üç, dört tane sık iğne. Bir sonrakine geçiyoruz. Direkt iki, üç, dört sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir ve aynı boşluğa yine dört sık iğne. Bu şekilde yapalım. Bağlantı noktasına gelince yine beraber yapalım. Şimdi sırayı tam bitirmedim. üç tane kaldı. Hemen yuvaya dört tane sık iğne yaptık. bir, iki zincir çekiyorum ve bir sonrakine bağlayacağım. Şöyle herhangi bir, bu ilk motif olduğu için pıtırcığın tepesinden ilmeğimizi geçiriyoruz. iki zincir daha çekip geri dönüp aynı yuvaya dört tane daha sık iğne yapıyoruz. Bir sonrakini de ekleyelim.
iki zincir, bir sonraki pıtırcığın tepesindeki boşluktan geçirdik ilmeğimizi, iki zincir ve dört tane daha sık iğne. Sonra bir sonraki boşlukta dört sık iğne, dört zincir. Motifimizi iki noktadan bağlıyoruz. Sağına soluna ilave edeceğimiz zaman yine iki noktadan bağlantı yaparak gideceğiz. Şöyle son kaydırma yöntemiyle battım. İpliğimi keseceğim ve motifimiz bitecek. Bu şekilde motifimiz, dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir motif. Çok da güzel. Ben keyifle ördüm. Her şuraları yapmak çok keyif verici. Umarım siz de keyifle örersiniz. Keyifle öreceğiniz bir model olmuştur. Başka bir modelde, başka bir videoda buluşabilmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diyorum.